Herkese merhabalar. Yine arazide ölçümdeyiz. Bu sefer size C R sekiz yüz e, çok akıllı, aynı zamanda, yani daha doğrusu çok elektrot, aynı zamanda da akıllı elektrotlara sahip olan otomatik e, elektrik özdirenç tomografi cihazını göstermek istiyorum. Cihazımızı şöyle bir gösterelim. Böyle kabloları da bir gösterelim. Aküyle çalıştırabiliyoruz. Bunlar akıllı elektrotlar. Gidiyor böyle parça parça. Akıllı elektrotların avantajı şu: istediğimiz sayıda, istediğimiz elektrotta, e, elektrot sayısında dizilim yapabiliyoruz. Aralığını seçebiliyoruz. Diğer pasif kablolarda yaşadığımız sorunlardan bir tanesi kablonun kopması, yaralanması gibi durumlarda aradan şu konnektörlerden e, kabloyu çıkartıp yerine yedek kabloyu takarak ölçümüze kaldığımız yerden devam edebiliyoruz. Aynı zamanda bu cihazın şöyle bir özelliği var. Ben e, biraz da bu videoyu şu yüzden çektim. E, uzun süredir YouTube'a video atmadığım için bazı arkadaşlar soruyordu hani bu işe devam ediyor musunuz diye. E, devam ettiğimizde bir bakımdan göstermek için. Şöyle bir ekranı gösterelim. Şöyle gelip gösterirsen. Ölçü değerlerimizi anlık ekrandan takip edebiliyoruz. Bakın şimdi. Evet. Bu kesit, yapma kesit bir taraftan e, oluşmaya devam ediyor. Ölçü alındıkça güncelleniyor bu. Kesit tamamlandığında ölçümüz bitecek. Yani bu, bakın gördüğünüz gibi buradan tamamlanmaya devam etti. Doldura doldura bu noktaları götürecek. Yani avantajı, avantajlarından bir tanesi de bu ölçüyü anlık olarak ekranda hem sayısal değerlerini hem böyle e, yapma kesitini görme imkanı bize sunuyor. Ben bu kablolardan, elektrotlardan biraz bahsetmek istiyorum. Şöyle biraz yaklaşabilirsek. Şimdi bu, bunlar birer e, akıllı elektrot. Şuradaki soketlerden, konnektörlerden bunları çıkartıp e, kabloları parça parça e, işte sermek, ondan sonra işte toplamak oldukça kolaylık sağlıyor. Bunların içerisinde e, bazı devreler var ve tek bir kabloyla gidiyor. Diğer cihazlardaki gibi sağa sola e, kablo açmanıza gerek kalmıyor. E, başka avantajı nedir? Arızalanan bir üniteyi anında yanınızda yedek parçanız varsa buradan değiştirip arazide müdahale edebiliyorsunuz. Az önce de söylediğim gibi kablonun buradan kesilmesi durumunda bütün sistem pasif hale gelmiyor. Şu kabloyu çıkartıyorsunuz, yerine yedek bir kablo koyuyorsunuz. Ee, bunlar sekiz damarlı kablolar. Yani o pasif kablolarda olduğu gibi Elektrot sayısı kadar kablo gerekmiyor. Bunlar pasif kablolar. Şey pardon, akıllı kablolar, sekiz damarlı. Ee, iki tanesi içinden haberleşmeyi sağlıyor. Yanlış bilmiyorsam eğer. Kullanımı oldukça kolay. Ankara Üniversitesi'nde hocalarımız bu cihazı geliştirdiler. Tamamen yerli, milli imkanlarla yapılan bir cihaz. Ben e, oldukça memnunum. Tabii son zamanlarda e, sorular yöneltiliyor. Hani e, bu cihazla etüde gittiğimiz yerlerde hani bu cihazı gören arkadaşlar, ya biz bununla ilgili bir video görmedik diyorlardı. Biraz da o açıdan bu videoyu çekme gereksinimi duydum. Biraz da hazırlıksız oldu böyle, aniden e, karar aldık video çekelim diye. Hattımız yine diğer tomograf hatlarında olduğu gibi böyle boyu boyunca devam edip gidiyor. Şuradan son kez bir kesitimizin güncel halini gösterelim. Bakın biraz daha eski haline göre dolmaya başlamış. Güncelledikçe buradan dolduruyor. İşte düşük rezistiviteli e, yerler, yüksek rezistiviteli yerler. Tabi bunlar görünür özdirençler. E, tabi ters çözüm yapıp gerçek özdirenç değerlerine de bakmamız gerekecek en sonunda. Evet, kısaca böyle. Ee, burada bu arada bu Luka'yı da gösterelim. Luka, bu G P S son derece kullanışlı. Hatay Mühendislik'ten e, aldık bu G P S'i de. E, yani son projemizde kullanmaya başladık. Yaklaşık bir aydır kullanıyoruz. Oldukça memnunuz. E, bize ciddi manada kolaylık sağlıyor. Bu tabi e, kodları hassas olarak ölçmek bizim ters çözüm esnasında bu elektrotların kodlarını girmemiz önemli. O, o açıdan kaliteli iş olsun diye bunları arazide kullanıyoruz ve meslektaşlarımıza da tavsiye ediyoruz. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Yani buralardayız. Video çekmiyoruz diye uzun zamandır. Çünkü hani ben o videolarda anlatmak istediklerimi anlatmıştım. Daha fazla video çekme gereksinimi duymuyordum. Dediğim gibi böyle uzun zamandır video çekmiyorsunuz diye söyleyenler olduğu için hem cihazları bir göstereyim, yeni cihazları. İstedim siz de e, güncel gelişmelerden haberdar olun istedim. Yani söyleyeceklerim bu kadar. Yine sorularınız olursa numaram zaten var. Her zaman arayıp sorabilirsiniz. Diyorum, kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.